Herkese merhaba arkadaşlar. Şaksi Paksi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı bir video çekeceğim. Bugün bir tanıtım videosu olacak. Tanıtacağımız ürün de bu akülü araba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Mercedes GLA Class marka akülü arabayı tanıtacağız bugün. Eşim kamerada yardımcı oluyor bana. Bu ürünün farklı renkleri de var. Biz beyaz olanını seçtik. Çok kullanışlı bir akülü araba. Ben size bunun özelliklerini kısaca göstereceğim arkadaşlar. Önce şarj bölümünü göstermek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benzin kapağı şeklinde bir şarj yapmışlar. Yaklaşık bir gece bıraktığınız zaman yani yaklaşık 10 saat şarjda kalması yetiyor. Şarj olduktan sonra zaten yaklaşık 2 gün bile kullanabiliyorsunuz. Zaten bütün gün kullanmayacağı için çocuk, yani günde 2 saat 3 saatten 3-4 gün bile kullanabilirsiniz bir daha şarj etmeden. Kumandası göstermek istiyorum. Kumandası bu şekilde. Aynı zamanda çocuk kendi isterse kendi de kullanabiliyor. Kumandayla da yapabiliyorsunuz. Basit bir kumanda şekli var. Gördüğünüz gibi ileri geri ve sağa sola şeklinde yön verebiliyorsunuz. Aynı zamanda burada kademeleri var arkadaşlar. 1, 2, 3 yazıyor üzerinde. Gördüğünüz gibi birinci kademe yavaş, ikinci ve üçüncü kademe daha hızlı olacak şekilde. Kumandası da çok basit bir şekilde, pratik bu şekilde. Şimdi akülü arabanın üzerindeki fonksiyonları göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi burada vites kolunda da eğer kendi kullanmak istediği zaman, şu anda geri viteste, bir saniye oğlum. Park pozisyonunda, yani park etme, hız 1, hız 2 ve hız 3 şeklinde isterse kendisi kullanmak istediği zaman değiştiriyor. Ancak onu ayarlamak için burada bir şu gördüğünüz RC yazan, bunu bu şekilde kullandığınız zaman kumandayla kullanıyorsunuz. Yani çocuğunuz gaza bassa da gitmiyor. Ancak şunu aşağı indirdiğiniz zaman artık çocuk kendi otomatik kullanmaya geçiyor. Yani küçük yaşlarda çocuk kumandayla zaten kullanacaksınız. Yaşı büyüdüğü zaman da kendisi kullanmaya başlayacak. Kemeri hemen göstereyim oğlum. Bak burada kemerini takmayı sakın unutmuyorsunuz zaten. Kemeri önemli. Onun dışında burada kliması var arkadaşlar. Çok şey değil. Aslında yani açık havada zaten güzel havalarda kullanacağı için önemli değil ama klima fonksiyonu yapmışlar. Şu anda hava veriyor. Klima fonksiyonu da var. Şurası açma kapama düğmesi. Düğmeye bastığı zaman şu anda kapattı.
Araba çalışma motor şeklinde gördüğünüz gibi o şekilde aynı sesle çalıştırıyor. Bir saniye oğlum, kapatma. Aynı zamanda üzerinde kendi müzikleri var. Birkaç tane bu tuşlara basarak müziklerini de ayarlayabiliyorsunuz. Sağda solda. Ortaya da bastığı zaman normal korna sesi. Bunun dışında bu seslerini ayarlayabiliyorsunuz buradan. Sesin yüksekliğini müziğe göre. Bir saniye. Tamamen kısıp açabiliyorsunuz. Yani çocuk araba sürerken müzik de dinleyebiliyor. Burada bir gördüğünüz gibi ışığı var. Arabanın farları yanıyor. Ön tarafı isterseniz ışığı çok açık havada pek görünmeyecek ama yandığı belli olacak. Şu anda açtım. Gördüğünüz gibi şu an kapalı. Belli oluyor mu? Heh. Şu anda açık, şu anda kapalı. Gördüğünüz gibi. Ayrıca bunun dışında size bir şey daha göstermek istiyorum. Akülü arabanın müzik fonksiyonu aynı zamanda USB stick'le de çalışıyor. Yani kendi müziklerinizi de dinleyebilirsiniz. Onu da göstereyim. Gördüğünüz gibi burada bir stick girişi var. Bunu buraya taktığım zaman aynı zamanda kendi müziklerimizi de dinleyebileceğiz. İsterseniz bir bakalım nasıl çalışıyor. Bir saniye oğlum. Gördüğünüz gibi şu anda müzik çalıyor. Telife girmemesi için ben bunu hızlı geçeceğim. Bir sonraki şarkıya geçelim. Gördüğünüz gibi müzikler, kendi müziklerinizi de dinleyebiliyorsunuz.
Hadi gel gezelim.
Uzatayım ben de istersen.
Gördüğünüz gibi bu şekilde kendi müziklerinizi de dinleyebiliyorsunuz. Biraz isterseniz arabayı kullanış şeklini prova olarak göstereyim ben size. Bunu çıkartayım. Çünkü müzikten dolayı video telife girmesin. Hemen Kaan, hazır mısın oğlum? Ben şu anda kumandayla yönetiyorum. Benim oğlum henüz daha hazır değil kendi kullanmaya. Bugün öğreteceğiz inşallah onu da. Gördüğünüz gibi şu anda yönünü ben veriyorum. Kendi de isterse verebiliyor ama şu anda tehlikeli olduğu için ben veriyorum.
Baba gitsin. Ne oraya? No, ama gitmesin oraya mı? Baba. Nereye gitsin?
Evet arkadaşlar, bu videomuzda akülü arabayı tanıttım. Kapısını da göstereyim nasıl açıldığını unutmadan. Bastırarak buradan çektiğiniz zaman kapısı açılıyor. İki taraftan da açılabiliyor kapısı. Bu şekilde kapanıyor. Tekrar bastığın zaman açılıyor. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir arabayla ilgili bir sorunuz olduğu zaman videonun altına yorumlara bırakabilirsiniz. Ben cevaplamaya çalışacağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şimdi de kumandasız bir şekilde oğlum öğrenmeye çalışıyor. Bugün bakalım başarabilecek mi? Biraz onu çekmek istedim.